Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan ve bugün sizinle Minecraft Hunger Games oynuyorum.
Tamam en başta en baş
Yanımda Furkan Reis'i var. Evet Furkan Reis.
Merhaba.
Furkan double chest'e mi gideceğiz?
Evet.
Tamam. Gel double chest'e gidiyorum ben. Ama laguna var ya, tövbe tövbe. Geçen el çektik ama videonun sonunu getirmeyi unuttum arkadaş. Ya!
Ozan
Zıplayınca lag oluşuyor hep.
gittin mi sen Ankara?
Ha, double chest'in oradayım.
Ben Ender Pearl buldum. Çıkacağız bu sefer.
Ha, az kalsın.
Sen çıkamazsın. Aa, iki tane. İkimiz de çıkabiliriz. Dört tane şeye gidiyoruz.
Ha.
Double chest. Onun şeyine de dört double chest'e gittik. Dert.
Tamam.
Artık yerlerini de öğretmiş oldum.
Bu ne ya? Stick falan çıktı abi ya. Double chest'ten de bari güzel bir şey çıksın.
Tamam sen orayı şuraya şunu giy.
Geliyorum Furkan. Furkan adam var. Furkan adam var. Ha senmişsin.
Ya benim o, sakin ol.
La ben de sana dalmaya geliyordum.
Aldın mı orayı?
Hı hı aldım ya, güzel bir şey çıktı.
Al sana bir şeyler at. Dur bekle, yerinde bekle.
Sen at.
Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al.
Oo tamam, bu dört tane şey okum var, yayın var. Oha bunlar ne?
Hı, İstediğin her şey işte.
Ben senden bir şey mi istedim salak? <laughs>
Hadi şimdi ikinci double chest'e gidiyoruz. Hızlı kalk, zaman kaybetmeden gidiyorum ben.
Evet double chest diye.
Sen yetişirsin. Çabuk gel, çabuk gel. Ben uçuyorum bak, gidiyorum.
Geliyorum. Uçtun gittin gördüm. Neredesin lan ha? Şu evin üstü mü?
Aha.
Vallahi gına ama var ya senin, tövbe tövbe. Ya iki tane dört tane elmas falan çıkıyor şimdi. Heh. Bu evin çatısında mı?
Kafalık çıktı. Kafa.
Çatısındaysa balkondan çıkalım.
Hı. Be. Balkondan atacağız zaten. Dur yanlış, ben hep buradan giriyorum, yolu uzatıyorum bak şurada. Aha elma, e, kar topuymuş da, şunları elmas sanıyorum. Bu kapı nasıl açılacak şimdi?
Salak.
Cam kırık olan camlar da yok. Hiç uzatmak istemiyorum yolu ya. O zaman buradan gideceğiz yine. Hızlı gene koş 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 koş.
Evet. La salak, şu denizin içinde şey, şey var. Suyun içinde. Elmas var. Elmas buldum.
Tamam sakin ol.
Ben salak sen salak niye burayı açmıyorsun dedim, bak ne çıktı.
Kaskın var mı senin?
Var. Neredesin oğlum sen?
Var mı?
Var var. Beni de bekle.
Üst kata gel, üst kata. Bak atıyorum ben, yukarı çıkıyorum ben.
Ha.
At- ben atamazsam sen gidersin.
Aynen.
Sen de atamazsan artık ben.
Artık hadi bana eyvallah.
Attım ben, attım.
Tamam ben de geldim.
Bay bay. Ben geldim.
Benim ben de attım.
Aa, altın elma, üst falan.
Ben de geldim.
Benim almak. Aha demir demir kılıç yapabilirim.
Tamam ben de yap. Ben, bende de bir tane demir var.
Al şunu. Attım işte. Şunu da al.
Botun var mı?
Ben şu an bot yok.
Ha yok.
Ben aşağıdan şu an demir kılıcı hemen yapayım. Burada crafting table var. Gel şimdi o eve gidelim. Gel. Şuradan atla hemen.
Daha öleceğiz şimdi arasını.
Hadi gel, ben gidiyorum bak. Hızlı olman lazım oğlum.
Arkandayım.
Dört kişi var lan, dört kişi.
Ay
Deathmatch başlayacak. Birisi öldüğü anda deathmatch başlıyor.
seni öldüreyim mi falan böyle.
Ben hızlıca gidiyorum.
<laughs> Oğlum ya bana elmas lazım.
Hangi evdeydi o? Double chest. Bunda değildi. Hangisindeydi? Altında kapı olan chest. Evet bundaydı sanırım.
Dur. Elmas çıkarsa söyle hemen yapalım.
Evet bunda.
Double chest'i buldun mu?
Hatta
Lan lagını ama var ya.
Ender Pearl çubuğu.
Bir geçemedim şuraya.
Ne? Elmas çıkmadı kardeş. Ama bot çıktı sana.
La elmas niye çıkmıyor? Elmas yoksa ne yapayım ben?
Neredesin sen?
Hmm, bilmiyorum.
Neredesin? Ha? Gel al. Hadi al, şeye gidelim hemen. Helikopter ne taraftaydı?
Helikopter kesin sömürdü lan.
Hadi yetiş, çabuk yetiş. Helikopterde double chest var.
Hem ne, sen neredesin? Adam var, gel gel, adam var.
Evin arkasına gel.
Adam var. Eli boş.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kesin mi?
Kes anasını, ben de geldim. <laughs> El, eliyle dalmaya çalışıyor sana.
Ha. La biz bunu aslında
Ya da kesmeyelim oğlum, hemen başlar, biz helikoptere gidelim.
aynen la, boş ver boş ver.
Aa kestim lan yanlışlıkla. Gel.
La kesmeyelim la, sen niye kesiyorsun?
Kestim yanlış.
Adamda bir şey var mı?
Ben helikoptere gidiyorum vallahi, yetişirsen yetiş.
La bu kadar da noobluk olmaz ama ha.
Helikopter ne tarafta?
Bu kadar da noobluk, ol noobluk olmaz. Bir kılıç bulamamış bu adam. He. Kılıcı boş ver. Balta da mı bulamadı bu adam ya? Değil mi?
Ulan helikopterin nerede olduğunu unuttum ya. otuz saniye var, gidemiyorum.
Aynen abi. Ha gel şurada uçak var.
Hani?
Suya inmiş bir uçak var.
Ha.
Burada chest var mı? Yok.
otuz saniye var. Ben bilmiyorum ki, buraya gelmiyorum ben. Ama bakalım yine de yetişemiyorum.
Evet. Hani ona bak, ben de şuradaki tekneye bakayım.
on beş saniye var lan, çabuk.
Aa chest. Hiçbir şey çıkmadı.
Lan gir içeri.
Aa altın bot. Altın bot, hayır hayır hayır. Aa altın bot değilmiş la, altın pantolonmuş.
Lan ya.
Adam.
Adam nerede lan?
Adam nerede? Lan ikimiz varız. Za.
He.
Kapışalım mı direkt?
Lan oğlum sen de el... dur bana bir elmas lazım, hadi bulalım.
Az dur chestlerin içine bakalım. Chestler boş ama.
Dolu olsa zaten şaşarım. E, ya oğlum sende demir var mı bir tane?
Demir hiç yok bende.
Hmm.
Bence dalalım. Bu seferlik alayım yani seni. Aa dur şu şeyin üstüne çıkmayı deneyeyim mi yine? Ölürsem.
Hmm. Ender Pearl'ün var mı lan senin? Oraya çıkarsan sarmaşıklara tutunursun ya belki. Orada bir sürü sarmaşıkları atmaya çalış.
Atarsan bak korkuyorum şimdi ya. Dur şuradan atacağım. Dur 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 dur. Ama orada çakıyor değil mi ya?
Aynen aynen. Oğlum Şuradan bak, şuradan yollasan böyle gider.
ne yapacağım?
Gider aynen.
Hadi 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 hadi. Ah ne lan? Ha, son anda sarmaşıklardan. Ah çıkmadı elmas.
Orada elmas
ya üstte ya, anlıyor musun? Orada chest var oğlum burada.
He ben bilmiyordum. Hadi lan iki dakika sonra deathmatch. He daha çok var işte.
Hadi kap kapışıyoruz, başla.
Neredesin oğlum? Bir dur daha. Lag var zaten.
İniyor.
İn.
Dur la canım dur. Hadi baş.
Dur dur. O, oğlum sadece şey, oğlum bir dur lan, sadece kılıç dur.
Lan baş...
Yemek ye.
Hı, tamam.
O, o zaman ha, ben dönerken.
Hazır hazır bir şey yapacağım.
Ne?
Evin önünde bekle, bir yere ayrılma. Ben seni alırım.
Devam ediyoruz. Ee, altın mı lazım?
Hı hı.
Yok bende. Niye? Ne oldu ki? Bot mu yapacaksın?
Altın elma yapacak.
Hı.
Aa, aynen bot yapayım. Bot bot dur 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 dur.
Ha, yap o zaman sana.
Beş tane altınım var zaten. La vurma. La vurma. La canım azalıyor abi, bitecek şimdi ya. Of.
Ne bitecek? La hadi oğlum bir dakika kalmış.
Altın elma yemiştim, onun da gücünü şey yapıyorum ha.
Ne, ne ara yedin lan?
Bir de canım azken ben.
Ne ara yedin oğlum yuh. Kaşla göz arasında yemiş çocuk ya. Neredesin?
Hadi başlayalım mı? Başladı.
La oğlum Aynen şu an feci.
Sende feci lag var ama. Oha nasıl vuruyor?
Ben de sende nereye ışınlanıyorum lan? Hadi lan alacağım alacağım. Hadi be. La oğlum sende demir kılıç var zaten.
Ve G G.
Ben de golden apple yedim lan.
G G R
Annesi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.